Efendim, Atakum Belediye Başkanımız Sayın Cemil Deveci de aramıza teşrif etmiştir. Kendisine hoş geldin diyoruz.
Asıl önemli olan komşuluk hukuku, dayanışma kültürü, birbirimizi fark etme kültürü. Sokakta, evde, asansörde birbirimizi fark etmek. Atakum'da, Atakum'da o pandemi döneminde on beş bin aileye gıda ve buna benzer yardım e, eli ulaştırdık. Çok çalıştık anlamında söylemiyorum. Atakum gibi bir yerde on beş bin aile yardıma ihtiyaç duyarsa Türkiye'nin başka kentlerinde siz düşünün diye söylüyorum. Onun için dayanışma çok önemli. Onun için birbirimizle konuşmak çok önemli. Hem bizim kültürümüzde var bu, hem de bizim inancımızda var. Hangisini birinci plana alıyorsanız alın, dayanışma önemli, yardımlaşma önemli, fark edilmek önemli, fark etmek önemli. O bizden bir şey. Hem inancımızın bize yüklediği bir sorumluluk, hem de kültürümüzün, hem de kültürümüzün bize yüklediği bir sorumluluk. Bunları yapamıyorsak bu ikisinden birinde eksik var demektir. O nedenle sadece Türkiye'de değil bu, Türkiye'de biz beşinci belediye olarak bunu yapıyoruz. Avrupa'da, işte dünyada üç bin belediye buna benzer çalışmalar yapır, yapıyor. Dünyanın gidişine, dünyanın gidişine baskıcı, kapitalist, savaşçı dünyanın gidişine, kent kültürüyle barışık dayanışma içinde birbirinin sorunlarını takip eden kent kültürüyle dur artık yeter demeye ilişkin bir çalışma bu.
Spor kompleksinin oluşturulmasında ön ayak olursanız biz de hazırız. Bizim de yapmamız gereken ne varsa yanınızdayız başkanım. Böyle bir kompleksi çok amaçlı kazandırabilirsek çok büyük katkı sağlar diye düşünüyorum.
Herkese yapılırken bir kaldırım, nasıl oraya bir merdiven koyuluyorsa standart hale gelsin bir e, rampa. Nasıl bir eve ruhsat veriliyorsa, merdivenleri düzgün yapılıyorsa, mermer taşlarla döşeniyorsa güzel bir rampa yapılması da mecburi hale gelsin.
Burada spor salonundan çalışma atölyelerine kadar kurulu bir düzen ve düzenek oluşturabiliriz.